Gülseren Tarifler kanalına hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Birlikte peynir dolgulu harika bir turşu yapalım mı? Hem çıtır çıtır hem kremsi yapısıyla enfes bir turşu olacak. Bu videoda peynir dolgulu turşunun nasıl hazırlandığını adım adım göstereceğim. Malzemelerden püf noktalarına, sunum önerilerinden saklama ipuçlarına kadar her şey burada olacak. Tabi gene her zamanki gibi herkesin mutfağında kolaylıkla bulunabilecek malzemeler ile en basit şekliyle anlatmaya çalışacağım. Özellikle yapanların gözünü biraz korkutan doldurma kısmının ne kadar basit olduğunu göreceksiniz. Başlamadan önce kanalıma destek olmak adına zaten kısa olan videoyu sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum. Şimdi malzeme listemiz geliyor. Kullanacağımız malzemeler şöyle: bir kilo biber, üç kalıp süzme peynir, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı çörek otu, zeytinyağı. Bu miktar ile dört küçük kavanoz turşu yapılabiliyor. Siz ihtiyacınıza göre artırabilirsiniz. Ben turşuyu yaparken her ikisi de acı olan jalapeno ve kiraz biber kullandım. Birinci püf noktası burada. Küçük boy biber türlerini seçmelisiniz. Biberler taze olmalı ve yumuşamış olmamalı. Listede zeytinyağı için miktar vermedim. Bu tamamen biberlerin ve kavanozların boyutuna, kavanozların nasıl doldurulduğuna kadar değişebilir. Şimdi tarifime geçiyorum. Önce biberlerimizi hazırlıyoruz. Sap kısımlarını kesip çekirdekli kısımları çıkarmamız gerekiyor. Eliniz yatkınsa ince uzun fileto bıçağı ile veyahut bir tatlı kaşığı ya da çatalın arka kısmı ile yapabilirsiniz. Biber çekirdeklerinin tamamen temizlendiğine emin olmanız gerekiyor. Jalapeno biberler ince olduğu için biraz uğraştırır. Ancak kiraz biberler hem kolay temizlenir hem de doldurması daha kolaydır. Biberlerimizi temizledikten sonra dolgu peynirini hazırlıyoruz. Süzme peyniri bir kap içerisine alıp eziyoruz.
Peyniri biraz ezdikten sonra bir çay kaşığı çörek otu ekliyoruz. Damak zevkinize göre miktarı artırabilirsiniz. Ardından bir çay kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığı zeytinyağı ekleyip tekrar karıştırıyoruz. Peynir dolgusu karışımı hazır. Şimdi doldurmaya başlayabiliriz. Biberleri doldurmadan önce bir tutam tuz alıp biberin içine ekliyoruz. Daha sonra küçük bir kaşık ile biberleri dolduruyoruz. Doldururken gene tatlı çatalının sap kısmı ile veyahut parmağınız ile bastırarak doldurabilirsiniz. Püf noktası biberleri zedelememektir. Jalapeno biberler biraz uğraştırır ancak kiraz biberleri doldurmak daha kolaydır. Biberleri fazla bastırarak aşırı doldurmayın. İçinden çıkacak kadar da az olmamalı. Her seferinde önce bir çimdik tuz ve ardından peyniri doldurarak bütün biberleri hazırlıyoruz. Doldurma işlemini tamamladık. Artık kavanozlama işlemine geçebiliriz. Bunun püf noktası biberleri kavanoza dik olarak yerleştirmek. Biberler ters olursa ilerleyen zamanda yağın etkisiyle peynir dolgusu biberin içinden çıkabilir. Mümkün mertebe sıkışık şekilde ve peynir dolgulu kısmı üstte olacak şekilde kavanozları dolduruyoruz. Kavanozları tepeleme doldurmayın. Üst boğaz kısmına kadar doldurmak yeterlidir.
Şimdi kavanozlara zeytinyağı dolduruyoruz. Biberleri hafifçe kapatacak kadar zeytinyağı dolduruyoruz. Ardından kavanozların kapaklarını sıkıca kapatıyoruz. Peynir dolgulu biber turşumuz hazır. iki üç gün kavanozları dışarıda oda sıcaklığında bekletiyoruz. Jalapeno biberler hafif sarımsı renge dönüşmeye, kiraz biberler hafif yağın içine çökmeye başladığında buzdolabında güvenle muhafaza edebilirsiniz. Afiyet olsun. Peynir dolgulu biber turşusu tarifim bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tariflerimi beğendiyseniz arkadaşlarınız ve sevdikleriniz ile bütün sosyal medya uygulamalarından paylaşabilirsiniz. Yeni tariflerden hemen haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın ve güzel yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir dahaki tarife kadar hoşça kalın, sağlıkla kalın ve kendinize iyi bakın.